Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hastamız Realme C55. Hastamız yüksekten düşme sonucu ağır bir travma yaşamış. Gördüğünüz üzere ekran resmen tuzla buz olmuş. Arka kapağı ısıttıktan sonra her zamanki gibi dikkatli bir şekilde kapağı söküyoruz. Sonra temizliğine geçiyoruz. Cihazımız motosikletten düşmüş, ekran dağılmış. Dış cam onarımıyla kurtarmak mümkün değil. Bu yüzden tamamen yeni bir ekran takmamız gerekiyor. Cihazımızın vidalarını sökmeden önce kasanın üstünde kalan bantları dikkatli bir şekilde temizliyoruz. Çünkü bant bayağı bir vidanın üstünde kalmış. Sökmemiz gayet kolay olsun diye. Vidaları dikkatli bir şekilde söktükten sonra sim tepsisini çıkarıp küçük bir pena yardımıyla kapağı ayırıyoruz ve parmak izini yırtmadan batarya ve ekran filminin tırnaklarını söktükten sonra yeni ekranımızı teste alıyoruz. Ve ekranımızı test ediyoruz bu arada. Tabi her zaman söylediğim gibi siz şu an kısa bir süre görüyorsunuz ama biz ekran testini yarım saat, bir saat gerektiği süre test ediyoruz cihaz ısınana kadar. Flex bağlantısını kestikten sonra bataryamızı tutma yerinden, yeşil bölgeden çıkarıp dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz ve daha önceki ekran yapışkanı tamamen bıraktığı için darbeden ötürü de kolay bir şekilde söküldü. Ekran yapışkanı süreceğimiz bölgeyi detaylı bir şekilde temizliyoruz. Kasada hafif bir eğrilik vardı. Onu da elimizle hafif kastırarak dikkatli bir şekilde düzeltmeye çalışıyoruz. Tabii yine her zamanki gibi ekran yapışkanını sürmeden önce ekrana kasaya tutuyoruz. Bir açıklık var mı yok mu onu test ediyoruz. Ve açıklık varsa bile hafif bir şekilde, çok ciddi olmasa da o eğimi minimalize edebiliyoruz. Kasa biraz esnek olduğu için.
Bu onarım bittikten sonra da ekran yapışkanını dikkatli bir şekilde sürüyoruz. Yapışkan bölgesine, kasanın iç aksamına, yani metal görünen kısma gelmeyecek şekilde sadece yapışkan alanına sürmemiz çok önemli arkadaşlar. Çünkü bazen cihazlar cam değişimine gidiyor. Sökerken kolaylık oluyor bu. Ekranımızı dikkatli bir şekilde yapışkan bölgesini sürdükten sonra oturtuyoruz. Bataryanın çift taraflı bantın özelliğini kaybettiği için şu an gördüğünüz çift taraflı bantı kullanmayı tercih ediyorum. Bazen o siyah yapışkan tutuculuğu devam ettiği için çift taraflı bant ihtiyacı olmuyor. Ama bununla gerek duyduğumuz için çift taraflı bantı kullandık. Parmak izini oturtup kasamızı dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz. Parmak izini bir dahaki söküme hazırlıyoruz. İnşallah <laughs> tekrar bir tamir görmez. Müşterimiz sağlıklı günlerde kullanır. Ve vidalarımızı söktüğümüz yerlere tekrar takıyoruz. Cihazın bütün vidaları aynı boyda olduğu için vida takmak gayet kolay oluyor arkadaşlar. Bazı cihazlarda renk değişikliği ya da vida boyutu farklı olduğu için bunu daha dikkatli takmamız gerekiyor. Bu da dipnot olsun. Yapışkan süreceğimiz bölgenin tozu pisliğini temizledikten sonra dikkatli bir şekilde yapışkanı sürüyoruz. Yeteri miktarda. 5-10 saniye bekledikten sonra yapışkan daha iyi tutuculuk gösteriyor. Kamera merceğini, kameranın tozunu aldıktan sonra kapağımızı dikkatli bir şekilde oturtuyoruz. Pamuk ve kontak sprey yardımıyla kapağın ve ekranın etrafına taşan yapışkanları dikkatli bir şekilde temizliyoruz. Son bir test. Sim kızağını taktıktan sonra yeteri miktarda cihazımızı lastikliyoruz. Bu ve buna benzer cihazların tamirini görmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve cihazımız hazır. Yeni gibi oldu. Müşterimize hayırlı olsun.